<clears throat> Welcome kanalıma hoş geldiniz. Ah, ne oldu lan? Hoş geldiniz. Bugün sizler beraber bir obby oynuyoruz. Ve bugün ama değişik bir obby. Gördüğünüz gibi zıplama tuşum yok. Evet. Bugün zıplamadan obby yapmaya çalışıyoruz ve bugün bu kadar. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın ki ben de bu tarz videoların devamını çekeyim. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada video başlamadan önce söyleyeyim. Daha fazla Maving videosunun devamı gelecek. Onu sadece bekleyin. O kadar yani bunu söylemek için kestim. Neyse. Evet, o zaman başlayalım. Şimdi burada plan yaptım ben. Şuradan oyuna girmeden önce tabii ki baktım. Bazı zıplayacaktım, zıplama tuşum yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bugün zahmetsiz, kolay, normal ve gidebiliyorsak ortaya gideceğiz. Yani gidebiliyorsak derken ya video uzun olmasını istemem. Sizin de canınızı sıkmanızı, ne diyorum lan ben? Sizin de canınız sıkılsın istemem. O yüzden yapacağız bakalım yapabildiğimiz kadar.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Yavaştan başlayalım. Bu ne? Ya, Bu bizi hoplatıyor.
Bu ne?
Ver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge.
Hoppala hoppala çekirge. Zıp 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 çekirge. Buradan 6. bölüm. 7. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Çok güzel bir şekilde geçtik. 8. Hızlı da geçerken siz de aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın ki ben de bu tarz videoların devamını çekeyim. Bu video umarım tutar inşallah.
Keşke keşke inşallah.
Arkadaşlar, o kadar izliyorsunuz. Bir like, bir abone ol atın be ya. O kadar emek veriyorum bakın. Ben bugün daha Allah belanı.
Sensin değil mi?
Resul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Ben bugün daha o şişko patlıcan burnu abinin hapishanesinin videosunu da editledim. Üstüne kalktım. Dinlenmeden bunu yapıyorum. Kötüyüm. Lütfen bir abone, like atın be.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Sinirlerine hakim ol karşım.
O zaman devam edelim. Buradan değişik yerden hızlıca çıkıyoruz. Buradan geçiyoruz ve buradan bir tane zıplıyoruz ve uçuyoruz. Vay canına.
Vay canına.
Hoppala. Bu ne? Ha, buradan kayboluyor. Şaşırdık mı? Hayır. Buradan ya zıpl...
Sürekli zıplama tuşuna basıyorum ben, normalde zıplaya zıplaya dolaşıyorum. Ama şimdiki bu oyunda zıplama tuşu olmadığı için sürekli boşluğa basıyorum.
Aferin oğlum, aferin.
Evet. <laughs> Ben diyorum Allah Allah, bu niye zıplamadı? Aa bak <laughs> gene zıplama tuşuna bastım.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Yemin ediyorum bilerek değil. Kolay, en yüksek ne? Yenilmez. Tabii efendim. Kesin kesin. Kesin yapamayız. Hı hı. Buradan görünmez yoldan geçiyoruz. Vay anasını değil. Çok enteresan ne?
Interesante.
Buradan böyle. Buradan şöyle. Burada başka kimse yok galiba. Yani son ya da herkes ileride. Gene yalnız kaldık emi. Yalnız kaldım abi, abone olsanız ne güzel be ya.
Tamam kardeşim.
Dur şuradan o alıp ben dur ya, aa, dur, niye yapamadım? Ha, yaptım şimdi, tamam. Ben arkadaşlar Roblox'a başladığımda ilk, Allah belanı. Ben Roblox'a başladığımda ilk şey oyunları oynuyordum. Tycoon oyunları oynuyordum. Sonra Obby oyunlarını oynamaya başladım. Ondan sonra böyle garip garip oyunlar oynadım. Niye bunu size anlattım? Bilmiyorum.
Ne yapayım?
O ne lan? Ha, düştük. Ha, bu hareket ediyorum. Şu süper zekayız var ya. Beklemeden hemen harekete geçirsek böyle olur. 30. bölümdeyiz. Burada şey var. 1 1 1 1. Oğlum bu aradan nasıl düştüm ya? Ben nasıl düştüm ben? Su aradan düştüm bakın. Az sudan düştüm. Helal olsun bana ya, yemin ediyorum bak. Allah. Buradan anam. Onunu, onunu, onunu. What? Atak şeyler kesinlikle Robux. Aynen öyle, Robux'lu. 31. bölüm. Nasıl? Ben kay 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 kay. Ya zıplama tuşu yok. Çok yavaş geçiyor. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakayım. Hop hop. Hoppala. Hoppala. Şuradan mükemmel bir atlayış. Ücretsiz bir atlayış ister misin?
Koyayım mı çocuklar? İçeceğiniz mi?
Abi vallahi bir küçük varsa ben alırım, şey olmazsa.
Meke. Saçmalama.
Şimdi değil. Aa, atlama aşaması. Atlama ha, yok yok. Adam ücretsiz de o nasıl oluyor lan o?
Abi ben anlamadım.
O 39. bölümdeyiz ve şimdi 40'a geçtik. Oh yeah. Ve yeni yeni Allah dur. Heh. Ve nerede Allah belanı. Ve normale geldik. Bu video galiba biraz, oğlum bu video kısa olacak lan. Nasıl? Düşündüğümden daha hızlı yapıyorum arkadaşlar. Meğerse pro musun?
Dedikten sonra aşağı düşmem peki. Tamam, şuradan yana, buradan böyle. Şuradan şöyle, böyle, öyle, Allah belanı.
Yeter be kardeşim ya.
Gene düştük. Hop, Allah belanı. Oğlum ben sürekli düşüyorum. Allah'ım düşüyorum sürekli. Nazar seydi, Allah kahretmesin. Buradan böyle, buradan böyle, tamamdır. Buradan gidebiliriz, boşver. <laughs> Aha. Oğlum ben bu oyunu benzer bir yer oynamıştım. Ha, lan. Selamünaleyküm. Yükseklerde kartal gibi. Allah belanı.
Göklerde kartal gibi.
Yükseklerde Allah belanı. Oğlum ne oluyor? Hadi. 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 Tamam. He he. Hop. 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 Buradan şuraya. Şuradan oraya. Oradan oraya. Oradan size.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yarra.
Şakaydı.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Lütfen ciddiye almayın. Allah belanı.
Mükemmel bir atlayış.
Arkadaşlar 51. aşamadayım billahi kaçsanız da eksi olur be ya. Neredeyim ben? Aha nerede buraya? Buradan ben bu oyunu bitiririm. İsterseniz devamı nereden gelmesin. Zıplamadan. Buna benzer ben bir şey oynamıştım. Önceden Allah belanı. Ah, tamam. <laughs> Hop, tamam. Allah belanı nazar değdi. Bu video kısa olacak.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Ya parkur videoları dediğin kısa olur kardeşim. Benim normalde en kısa videom 10 dakika falan oluyor. 10 dakika 13 dakika falan. Bu video 10 dakika olacak inşallah.
Keşke keşke inşallah.
Bu videoyu izlemeyeceğini ben biliyorum yani. Ki o kadar eminim ki yani. O kadar çok eminim ki bu video tutmayacak ama tutsa devamını çekeriz. Şimdi de çekeriz ve çekiyorum.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Videoyu çekiyorum anlamında. Onlara geldik lan. Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Bu beni ileri atıyor. Ha tamam. Oğlum ben dedim bu beni yukarı götürmesi gerekiyor. Niye böyle şey oldu dedim ya. Neyse. Bugün o zaman 70 mi yapsak, 80 mi yapsak diye düşünmekteyim şu an. O zaman şey olsun, 70. kısım son kısım olsun. Bu hafta böyle olsun. Bu da size kapak olsun.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var?
Ve normalde bitirdik ve şimdi orta seviyedeyiz. Umarım bu oyunun devamı Allah belanı iyi işlenir de çekeriz, Allah cezanı vermesin. Hop hop böyle tamam. Arkadaşlar burada tepki. O neydi lan? Oğlum adam öyle bok çuvalı gibi yalan fırlattı ya. Arkadaşlar böyle tepki videosu ister misiniz? Bak size soruyorum ha. Bak Oğlum bak Surre tuşunu shift lock zannettim, sürekli oraya basıyorum. Ben diyorum Allah Allah, duvara çarptım, nasıl söylüyorum ya. Arkadaşlar oğlum arkadaşlar burada tepki videosu ister misiniz? Ben hiç tepki videosu çekmedim. Yani çekmek istedim de çekmedim. Nasıl olacak bu? Ha. İsterseniz neden olmasın. Anket yapıyorum ama cevap yok. O yüzden kendi istediğim videolar yapıyorum yani. Cevap verseniz ben sizin dediğiniz videoları çekerim de işte. Hep dediğiniz şeyleri de çekerim. O öyle de yani video, oyun videosu. Yani onu çekerim yani. Yani evet. Öncesi pisliklik yapmak dostum. Biz Müslüman adamlarız. 70. yere geliyoruz. Geldik. 70 çok erken oldu. 80 olsun bizim olsun. Hadi bakalım. 80'de video biter. 80'de video biter. O Allah belanı. U zorlaştı he. Zorlaştı adam. Adam zorlaştı mı? Zorlaştı evet. <laughs> 71. Allah belanı. Buradan. Şuradan. Şuradan. Bacım çeksen önümden. Video çekiyorum. Kız gelmiş önüme geliyor ya. Ya bir gider misin lütfen ya? Sonra söyle hep geçsin gitsin bitsin ya. Al işte ben öldüm. Lan yanlış yere gittim. Hoppala. Top. Yani düz de geçebilirsin. Bacım. Neyse 80'i boş verin. 75 olsun bizim olsun. Ve son yerimizdeyiz. Hemen şuradan. Allah belanı öldüm. Hemen sizi çok sıkmak istemiyorum. O yüzden ya zaten parkur videoları izlemiyor. Dedim küçük bir video olsun, kısa bir video olsun. Ve geldik. Evet. 75'e gel. Oğlum hazır gelmiş ki 80'e mi gitsek lan? 1, 2, 3, 4, 5. Gidelim arkadaşlar hadi, hadi 80'de video bitsin hadi. Hadi hadi lan hadi gitsin hadi, hadi. Neyse. Bu nasıl olacak oğlum? Oğlum bu nasıl parkur lan? Tamam 76. Şuradan mükemmel, o neydi lan? Oğlum oraya nasıl yapacağız? Nasıl? Allah. Ha tamam. Anladım. Tamam tamam tamam. Tamam tamam lan tamam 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 tamam. Hop hop hop. Aa oraya ne kadar güzel yapmış lan. O ne lan? O neydi lan kardeş? Lan kardeş o neydi lan? 79 ve 80 ne biçim yapmışsınız oğlum, burası neresi lan? Ve 80. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın ki ben bu tarz videoların devamını çekeyim. Bu videoyu kısa yaptım. Sizi çok sıkmak istemedim. Çünkü parkur videoları izlenmediğini ben de biliyorum. Ama ne demişler? Ummadık taş baş yara. Nasıl lan o? Ummadık taş baş yararmış. Öyle. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Mavi Saçlı Kral kaçar. Kaçtır boşluğa basıyorum. Zıplamaya çalışıyorum. Oğlum boşluk zıplama tuşu yok ki. O ne lan?